Bismillah Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. İmanımda ve istikametimde yani iman bir temel, istikamet o temel üzerinde yol almak demek. İmanımda ve istikametimde sarsılmadan yol alabilmek için yani dün iyiydim, bugün kötü olmamak için dini ve ahlaki manada, insani manada nelere dikkat edeceğiz? 1 bileceğiz ki yol dümdüz gitmez bu hayatta. Virajları var, tümsekleri var, yokuşları var, inişleri var. Yol güzergahımızda değişiklikler olunca ayakta durmamız gerektiğini, belli bir vites değişikliğiyle aracın hızını düşürmediğimiz gibi biz de iman ve istikamet hızımızı düşürmememiz gerektiğinin şuurunda olacağız. İki, Allah Teala şeytana izin verdi. Şeytan da zaman zaman önümüze fitneler, şüpheler ve dalgalanmalar çıkaracak. Akşam evimize sağlam gireceğiz. Gece başımıza böyle bir dalga musibet gelebilir. Hazır olacağız. Yani imtihansız, sorunsuz, problemsiz bir iman hayatı bizim olmayacak hiçbir zaman. Hep sınanacağız. Dün sınanmıştık, kazanmıştık. Bugün sınanacağız, yarın sınanacağız, hazır bekleyeceğiz. Üçüncüsü günah işlememeye çalışacağız. Günah işlersek hemen tövbe edip Allah'ın rahmetine sığınacağız, istiğfar edeceğiz. Adeta günahların turşusunu kurar gibi bir mantık içinde ki bu bir mantıksızlıktır aynı zamanda olmayacağız. Ve bir son nokta olarak da Allah için fedakarlık yapmayı bileceğiz. Bu fedakarlık canımızdan olur, malımızdan olur, yapacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.